Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Lego Marvel Super 2. bölümünü çekiyoruz. Hadi videoya geçelim. Ve arkadaşlar en son birinci bölümü bitirmiştik. Lan!
Yanlışlıkla indirdi.
Arkadaşlar yanlışlıkla indirdim.
Yoksa bilerek indirmedi biliyor musunuz?
Aynen.
Yanlışlıkla.
Arkadaşlar yukarıdan hep ona basıyoruz.
Aşağı ineceğiz sandı.
Welcome to the Helicarrier's Command Center. Pretty cool, huh?
Bu ne arkadaşlar bakalım.
You can replay missions by selecting them on the central console.
Ha?
Boş verin arkadaşlar.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar ve gidiyoruz.
İkinci bölümü.
İkinci bölümü.
Üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri de açın. İlk siz haberdar olursunuz videolardan.
Ve ilk aboneyi siz atarsınız.
Ve ilk abone ve like'ı siz atarsınız. İlk videoyu siz izlersiniz. İlk yorumu siz atarsınız arkadaşlar. Ben sadece arkadaşlar size söyledim. Yani atmak istemeyenler atmayabilir arkadaşlar.
Hayır.
Ben illa atacaksınız diye bir şey demiyorum.
Atabilirsiniz, atmayabilirsiniz.
İsterseniz atarsınız, istemezseniz de atmazsınız arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey.
Aynen öyle bebeğim.
Biz size tutup da like atın diye zorlamıyoruz. Zorlayamayız da. Oha, çiçeğe bak lan. Çiçeğe bakın.
Aşağı iniyoruz Fuat abi.
Arkadaşlar aşağıya iniyoruz şimdi. Şurada bir yer karşılıyor bizi. Ve arkadaşlar burada ne yapacağımızı çok iyi biliyoruz.
Paraşika.
Lan ben gideyim mi lan şuradan? Sızayım mı? Arkadaşlar ve buraya geldik. Çiçekleri kıracağız. Şaka yaptım. Lamba direğini kıracağız tabii ki de arkadaşlar. Lan oğlum öyle kırılmaz lan. Arkadaşlar Poyraz'a kırmayı bilmiyor.
Al.
Ve arkadaşlar girdim. Bu fantastik her şeyi yapabiliyor arkadaşlar. Bakın buradan girdi, buradan çıktı arkadaşlar.
The security system must be on the blink.
Fantastik.
Let me through so we can look for a way to shut it down.
Bana kapıyı açar mısın?
Her şeyi fantastik yapıyor arkadaşlar.
Bana kapıyı açar mısın?
Açarım kankam. Arkadaşlar bakın şimdi ben ne olacağım? Anahtar olacağım. Anahtar olayım. Anahtar oldum. Oluyorum arkadaşlar.
Anahtar değil.
Anahtar. He.
Hayır, İngiliz anahtar.
İngiliz anahtarı. Ama anahtar işte. İngiliz anahtarı olduk arkadaşlar. Şimdi Poyraz şuraya şey geçirecek. Ve şimdi buradan açılacak merdiven. Ben yapacağım bu arada. Sen hiçbir şey yapmayacaksın.
Boşuna gelme. Lan. Ah.
You should be able to glide across here.
Hı?
Ve arkadaşlar geldim. Uçtum.
No instruction man?
Ve arkadaşlar alt kapıyı açıyorum.
Ne? Hey!
Found a system on the blink? No, but it's working just fine.
Oha.
Bırakın lan kankamı.
Ya ne yapıyorsun?
Kankamı bırakın. Trikler. Arkadaşlar ve girdik. Bir bölmeye girdik gizli bir. Acaba şimdi ne yapacağız? Oo, değişik bir yer.
The top 5 floors of the Baxter Building are home to the Fantastic Four.
Buraya gireceğiz şimdi arkadaşlar.
Up-to-date plans are unavailable as Reed Richards is continuously reconfiguring the layout of his lab.
Hepinize merhaba. Doktor Octopus.
Ve arkadaşlar Doktor Octopus bilimlerle oynuyor. Değişik şeylerle oynuyor.
Doktor Octopus.
Doctor Doom, it's Dr. Octopus. I found it. Destroy them, my octopus!
Arkadaşlar Doktor Octopus çok garip.
Aha. Canavarlar geldi.
Aa, ben Kaptan Amerika'yım.
Abi fantastik.
You won't be stopped by such insignificant creatures. Give it up, Octavius.
Değişik.
It won't be a stretch to defeat you.
Ya. Kaptan. Fantastik.
Get him!
You won't get away with those pieces, Dr.
Tamam sen yap çekme ben hallettim.
Octopus.
Yapamıyorum ki.
Hı?
Kıracak birisi orayı. Acaba kim?
Bu.
Kalem oldu. Şaka yaptım. O kadar da bilmem. O kadar da bilmiyorum.
Bilmem mi?
Bilmiyoruz değil.
A most impressive laboratory, Dr.
Ve arkadaşlar açılıyor burası.
Richards, for such an inferior intellect.
Bir beklemiyor ki arkadaşlar bu Poyraz.
I'll be taking my Goodbye, substandard hero.
Oo, kırıldı. Şimdi arkadaşlar burayı tabii ki de ben geçeceğim.
He's heading for the roof. Let's get after him, Cap.
İnemiyorum ya.
Hadi sana görüşürüz kankam. Arkadaşlar ve Poyraz geçemiyor. Ben geçiyorum yine. Buradan geçtim arkadaşlar. Burada acaba ne yapacağım ben?
Çaydanlık olacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar Poyraz'dan çay içeceğiz.
Bre bre bre.
Canımız çay çıktı da çok çay vermek istiyor. Çay verecekmiş. Arkadaşlar. Acaba ne yapacağım ben burada?
Fantastik bekleyeceğim.
Aa!
Ne yapacağım?
Lan sen oradan nasıl geldin?
Bana ne oğlum?
Kolumu kopartırım ha seni. Arkadaşlar ve yapıyorum. Burada
Kuptan Amerika yapacak. Kuptan.
Kaptan Amerika. Arkadaşlar orayı ben yapacağım.
Tamam ya, ne yapayım?
Ben orayı yapacağım. Ben oraya basacağım.
Bastıktan sonra bir şey olmuyor ki.
Tam git.
Hayır bana ne?
Git öldürürüm.
Gitmeyeceğim. Öldürsen öldür, ne yapayım? Ne yapayım?
Git.
Ben gitmeyeceğim. Anne için o video zor bana ne?
Niye bu kadar bebek? Ay bebek diyorum. Niye bu kadar? Bak ben yapamıyorum.
Sen yapıyorsun.
Al. Yani niye bu kadar <laughs> uğraşıyorsun ki? Arkadaşlar ve şimdi benim altımdan bir düğme çıkacak. Ve ben o düğmeye basacağım.
Bilmemiş gibi davran.
Aa arkadaşlar. Nasıl? Ben basamıyorum.
Ben bastım.
Ne yapayım? Ben çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Öldüreyim mi seni?
Öldür.
Dur geliyorum.
Arkadaşlar bakın ben burada sıkıştım. Görüyor musunuz? Ben burada sıkıştım.
Yani bu sıkışmasa şaşırıyorum.
Ne vuruyorsun oğlum?
Bunu sen dedin.
Abi ben bunu yine de şey yaparım. Bak ben bunu şuraya geçeyim. Arkadaşlar ben bunu yine de yaparım. Arkadaşlar bakın. Kanka bir dur. Arkadaşlar bakın şurada uydular var. Uyduların üstünde tutmaya çalışacağım. Ya Poyraz yapma.
Ben bir şey yapmıyorum oğlum.
Arkadaşlar. Ve yaptım.
An elevator.
Şimdi oraya oturacağız.
Is this the quickest way to the roof? I call it the Fantastivator. Faster than the stairs for sure. Let's go.
Arkadaşlar ve geldik buraya.
There he is. Maybe we should think about
Arkadaşlar şimdi geldik buradan.
No time. He gets away with those pieces now, we might never get them back.
Ve arkadaşlar şimdi kaydedeceğiz ilk önce. Buradan fantastik geçecekmiş. Arkadaşlar bakın robot konuşuyor.
Hayır, robot konuşmuyor.
Robot konuşuyor.
Vı.
Arkadaşlar ben panter gibi zıplıyorum arkadaşlar.
Nasıl hayırdır ya?
Arkadaşlar aa Deadpool!
Hey hey, içinde Deadpool var ya.
Arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Deadpool var arkadaşlar şu bölgede.
Deadpool.
Arkadaşlar bana bakın. Hopla zıpla çekirge. Hopla ver çekirge. Arkadaşlar vurdum ve oldu. Şimdi buradan gidiyorum. Şaka yaptım arkadaşlar. Poyraz yaptı. Benim buradan geçebilmem için. Şimdi ben de buradan atlayıp geldim Poyraz'ın yanına.
Bana açar mısın burayı?
Nereyi?
Burayı.
He, açarım bekle. Arkadaşlar ben şimdi Şunu attım. Çevirdim ve Poyraz'a orası kapanması gerek. Heh, şimdi arkadaşlar kapandı. Poyraz oradan geçip fantastik olduğu için o demirlerin arasından geçip benim yanıma gelecek. Bakın şimdi. Selamun aleyküm. Ha diyor. Fantastik nerede?
O abi her şeyde fazla. Fantasti yaptı.
Senin işin ne bak, biz ne bak.
Ha, köprü.
Bunu da ben yapayım bari. Hepsini alıyor yapıyor ya.
Over there, Captain. What's the plan?
Arkadaşlar şimdi Poyraz
Wherever
Daha iyi zaten.
gidecek.
he goes, we follow.
Arkadaşlar Çınar gitsin.
Arkadaşlar Poyraz gitsin.
Arkadaşlar kim gitsin?
Arkadaşlar Poyraz gitsin.
Poyraz mı Çınar mı?
Poyraz. Poyraz. Poyraz.
Allah sen belanı ver lan.
Arkadaşlar ve Poyraz gitti, dayak yiyecek şimdi orada. <laughs> Arkadaşlar Poyraz dayak yiyor şu an. Arkadaşlar. Hayırdır oğlum sen? Bırak lan kankamı. Hayırdır oğlum? Arkadaşlar vurdum bir tane.
Lan bu da bir şey yıkmasa şaşarım ha.
Hakikaten. Abba şimdi o ne yapacak? Yine bir şey yıkacak.
Yani, oha.
Bir şey yıkmasa olmuyor zaten. Ben kankam beklemeden gittim arkadaşlar.
Abi ne yapıyor?
Orayı da yıkacağım deme.
Across here, hero.
Yıkmaz mı bu?
Yıkmaz, yıkamaz ki. Kanka yıkamaz.
Abi yeter ya. Bütün boğazımız bana.
Hadi kanka gel buraya.
Ne oğlum ben bir şey yapmayacağım. Sen yapacaksın orayı.
Ben ne yapacağım oğlum?
Kıracaksın.
Nereyi?
O. Orayı da sonra oynayacağız.
Ben yapacağım lan yine. Ve arkadaşlar düştü. Şimdi biz onun üstünden çıkacağız. Ben hiç Poyraz'a umursamıyorum bile. Arkadaşlar buradan
Şurayı bir indirsin.
Arkadaşlar merdiveni.
Aa sıkıştım.
Ya lan oğlum nasıl bunlar çıkıyor lan?
Oğlum.
Arkadaşlar ben nasıl çıkacağım?
Yan taraftan çıkacaksın sen. Bak.
Arkadaşlar ben Poyraz'dan daha hızlı çıktım.
Asansör yollayacağım.
Abi çok güzel ya. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Oynamak isteyenler oynayabilir. Tabi PlayStation 3'e alabilirsiniz.
PlayStation 3 alabilirsiniz.
Nereden değil? Nereden? Heh, arkadaşlar buradanmış.
Çınar'ın şarjı bitiyor herhalde.
Aynen.
Video kısa olacak ama bir şey olmaz.
Nasıl olmaz ya arkadaşlar için. Yaparız yapabildiğimiz kadar.
Abi Çınar bir tek şuraya atacaksın ha.
Lan oğlum gitmiyor lan.
Arkaya git arkaya.
He arkadaşlar attım şimdi Poyraz asansör gelecek.
Adam bekliyor ben. Gel. Kelleni de kopartırım seni. Geliyorum.
Arkadaşlar Poyraz geliyor. Geldi arkadaşlar trik. Uçuyor arkadaşlar.
It's a long way down.
Uçuyorsun Fuat yapıyor.
Arkadaşlar Poyraz uçuyor. Güya.
Gel.
Allah. Biz uçarız oğlum.
Lan keltoşa bak lan.
Keyif yapıyor orada. Ben şimdi ona gösteririm.
Gel lan bu. Açım.
Şuna bir yerlesine. Arkadaşlar vurdum.
Aha.
Climbing down, we can't reach him from here.
Ve arkadaşlar yerlerde geziniyor arkadaşlar bu.
Gezine gezine gidiyor.
Bizimki. Vurayım mı? Ya vuramadım. Hadi.
Oğlum şunu bekliyorum ya.
Arkadaşlar bu Poyraz yapıyor.
Değil mi? Çınar.
Arkadaşlar Poyraz yapıyor.
Şimdi girecek. Onu çekiç ile çekittim boğulacakmış.
What are you doing?
Gel lan buraya, ne bağırıyor?
Arkadaşlar yapıştırdı Poyraz sinek gibi.
Ama Parker diyor. Spiderman.
Yes, sir.
Arkadaşlar ve Spider-Man.
Netface. The web? Yeah, it's a job and a hobby.
Arkadaşlar ve bu da mı kötü arkadaşlar?
Fotoğrafta göstermişti. Birinci bölümü izleyenler bilir.
Your cheap help slash doesn't cover office visits.
Fotoğrafı izleyin orada.
Aynen.
Parker! Parker!
You could record it with your smartphone, JJ.
Arkadaşlar Peter Parker burada üstünü giymiş, hazırlanmış.
Figure out how to turn it on.
Şimdi kaçıyor.
Yay!
Peter Parker da geldi.
Hey, guys.
Hey game. Jimnastik de yapamıyorum.
You're never gonna catch me! You're wasting your time! Good thing you happen to be close by, Spider-Man.
Tamam Çınar sen olsun, tamam.
Doc Ock stole it from the port material.
Arkadaşlar ve Poyraz şey yaptı.
Yeah, he's real grabby like that.
Oyunu kaydetmezsek diğer oyuna şey yapmıyor.
Kaydetti. Aynen. Bizi illa en baştan başlat. Arkadaşlar ve ben
Spidey sense. Something.
arkadaşlar ve bu bölüm bitmiştir. Videomuz bu kadardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.